Elif ve Cesur İtfaiye Ekibi. Bir zamanlar yemyeşil tepelerin arasında saklı, huzur dolu bir kasaba vardı. Burada insanlar doğayla iç içe, sakin ve mutlu bir yaşam sürerdi. Ancak bu güzel kasabanın en büyük korkusu her yaz başında patlak veren büyük orman yangınlarıydı. Kasabanın hemen arkasındaki geniş orman kavurucu sıcaklarda tutuşuyor. Alevler rüzgarın da etkisiyle kasabaya doğru hızla ilerliyordu. Her yıl yangın korkusu kasaba halkını endişelendiriyor, büyük bir felaketin eşiğinde olduklarını hissettiriyordu. Bu kasabada cesur ve kararlı bir genç kız olan Elif yaşıyordu. Küçük yaşlardan beri yangınları söndürmenin, kasabasını ve sevdiklerini korumanın hayalini kuruyordu. Ne zaman gökyüzüne yükselen dumanları görse içindeki cesaret kıvılcımlanır, bir gün kendisinin de bu alevlere karşı mücadele edeceğini hissederdi. Bir gün kasabanın yaşlıları Elif'in kapısını çaldı. Onun ne kadar cesur ve kararlı olduğunu biliyorlardı ve ona bir teklifte bulundular. "Elif, kasabamızda bir itfaiye ekibi kurmak istiyoruz ama senin gibi cesur biri olmadan bu işe başlayamayız." Elif'in gözleri heyecanla parladı. Bu onun uzun zamandır beklediği fırsattı. Tereddüt etmeden kabul etti ve hemen kasabadaki diğer gençleri topladı. Küçük ama güçlü bir ekip oluşturdu. Eski bir taş binayı eğitim alanına dönüştürdüler. Günlerce, hatta haftalarca yangın söndürme tekniklerini öğrendiler, su hortumlarını nasıl kullanacaklarını, nasıl soğukkanlı kalacaklarını ve yangınla mücadele ederken birbirlerine nasıl destek olacaklarını çalıştılar. Derken o kaçınılmaz gün geldi. Yazın en sıcak günlerinden birinde ormanın derinliklerinden kara dumanlar yükselmeye başladı. Önce ufukta beliren duman kısa sürede koca gökyüzünü kapladı. Kasaba halkı panik içindeydi. Rüzgar her zamanki gibi alevleri kasabaya doğru sürüklüyordu. Herkes korku içinde kaçışırken Elif ve ekibi korkusuzca harekete geçti. Ekip hızla toplandı, itfaiye araçlarını ve su tankerlerini hazırladılar. Kimisi kasaba halkını güvenli bir yere tahliye etmek için çalışıyor, kimisi de su hortumlarını alevlerin üzerine yönlendirerek yangını söndürmeye çalışıyordu. Günlerdir aldıkları eğitim şimdi gerçek bir sınavdan geçiyordu. Alevler devasa ağaçları sardığında Elif ve ekibi stratejik bir plan uygulamaya koyuldu. Önce yangının yayılmasını önlemek için bazı bölgelere kontrollü su hatları oluşturdular. Daha sonra rüzgarın yönünü ve alevlerin hareketlerini analiz ederek doğru noktalara müdahale ettiler. Saatler süren yoğun mücadelenin ardından orman yangını nihayet kontrol altına alındı. Alevler söndü, duman azaldı ve kasaba tekrar nefes aldı.
Kasaba halkı Elif ve ekibinin kahramanca mücadelesini izlerken gözyaşlarını tutamadı. O gün kasaba için yalnızca bir felaketten kurtuluş değil, yeni bir başlangıcın da günüydü. Artık bu kasaba yangınlar karşısında çaresiz değildi. Elif ve ekibi kasabanın güvenliğini sağlayan bir kahraman grubu haline gelmişti. O günden sonra her yıl kasabada büyük bir kutlama düzenlenmeye başlandı. Elif ve ekibinin gösterdiği cesaret herkes için bir ilham kaynağı oldu. Gençler ona katılmak için can atıyor, kasaba halkı ise artık kendilerini daha güvende hissediyordu. Yıllar geçti ama Elif'in cesareti hiç değişmedi. Her yangında, her tehlikede kasaba halkı onun liderliğinde birlik oldu. Yangınlar ne kadar büyük olursa olsun Elif ve ekibi her zaman kasabanın arkasında korumaya hazır bekledi. Çünkü gerçek kahramanlar yalnızca alevleri söndürmekle değil, cesaretleriyle de ışık saçarlar. Ve böylece o küçük kasaba artık korkusuzdu. Çünkü orada Elif gibi cesur bir lider ve onun yürekli ekibi vardı.